O sözlerimin arkasındayım. O konuşma bir siyasi ahlak konuşmasıydı. O benim aileme ve benim çevreme hiçbir zaman bu sadakati, bu vefayı göstermedi. Her türlü baskıyı bize duçar etti. Her türlü hakaretle bize karşıladı. Daha ben AK Parti mensubuyken yakınlarımın üzerine doğrudan baskılar kuruldu. Detaylarını vermek istemem. Kusura bakmasınlar, Katolik nikahı değil bu. Ülkeyi yönetiyorsanız, yanlış iş yaparsanız ben ilim adamıyım. Çıkarım ve konuşurum. Ben onurlu bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Çıkarım ve hesap sorarım. Damadı Hazine ve Maliye Bakanı ise ve ülkenin ekonomisini batırmışsa artık o Cumhurbaşkanı'nın damadı olmak hasebiyle koruma altında değildir. Bugün de hesap verme makamındadır, gelecekte de hesap verme makamında olacaktır. Bana karşı her türlü ahlaksızca komployu yaptılar. Troll çetelerini üstüme saldılar. Ben vakarla çıktım. O gün içinde bulunduğum AK Parti'yi korumak için o konuşmayı yaptım. Eğer ben o gün bütün o arka planıyla bana karşı yapılan darbeyi anlatmış olsaydım AK Parti parçalanırdı. Türkiye aynen 2001'de görüş ayrılığının yol açtığı kriz gibi krize girer. O konuşmada şunu söylemedim. Ülkeyi felakete götürecekler, ben susacağım. Eğer ülkeyi 3-5 tane müteahhidin kısır hesaplarına döndürmeseydi, kendi akrabalarının nepotizmine kurban etmeseydi, ülkeyi ehliyetsiz, liyakatsiz bir takım insanlara vermeseydi, siyaseti tekrar düşünmezdim bile. Benim sözümü hatırlatanlara şunu da hatırlatayım. Ben Sayın Cumhurbaşkanı hukukunu korurken o meydanda çıktı ve bana dolandırıcı dedi. O zaman hesap sormak benim artık üzerimde ahlaki bir vecibedir. O zaman yaşayan bütün cumhurbaşkanları, başbakanların, bakanların birinci, ikinci derece akrabaları, hısımları, bütün mal varlıklarını açıklasınlar dedim. Erdoğan herkese istediği hakareti yapacak, muhatapları susacak. Erdoğan onların aile hukuklarına rıza göstermeyecek, özgürlüklerini kısıtlayacak, isimlerinin anılmasını bile yasaklayacak. Öyle bir itaat ilişkisi, kusura bakmasınlar ama Hazreti Ömer'den hesap sorulabilecek ama iktidardan hesap sorulamayacak, öyle mi?